12 Şubat 2026 Perşembe, Faik Tanrıkulu, Star Gazetesi. ABD-İran: Müzakere mi, doktrin savaşı mı? ABD-İran dosyasında her dalga bir öncekinin tortusunu taşır. Bugün de tablo bundan farklı değil. ABD'li yetkililerin aktardığına göre Trump'ın İran'a yönelik olası bir askeri hamleyle tam olarak neyi hedeflediği Washington'da bile netleşmiş değil. Dahası böyle bir operasyonun ardından ABD'nin sahada ve diplomaside nasıl bir rol üstleneceğine ilişkin yönetim içinde ortak bir yol haritasından söz etmek güç. Bu belirsizlik yalnızca İran'ı değil, Körfez'den Avrupa'ya uzanan geniş hattı tedirgin eden asıl faktör. Oysa hikayenin başlangıcında düşmanlık değil, stratejik ortaklık vardı. Eisenhower döneminde 1957'de başlatılan Barış İçin Atom programı, ABD'nin bölgedeki en kritik ortaklarından biri olarak gördüğü Tahran'da nükleer alanda işbirliğinin kapısını aralamıştı. 1970'lerde kutuplaşmış Soğuk Savaş ikliminde İran, ABD'nin Körfez'deki düzen sağlayıcısı olarak konumlandırılıyor, nükleer enerjiye geçişse rejim için stratejik bir ihtiyaç sayılıyordu. Bu dönemde nükleer yakıt ve teknoloji tedariki gündeme geldi. Pehlevî yönetimiyle ilişkiler zirve yaptı. Ne var ki 1979 devrimi aynı teknolojiyi birkaç ay içinde bambaşka bir kategoriye taşıdı. Bir zamanlar Şah için meşru görülen nükleer kapasite, mollalar için yasaklı ve tehlikeli bir alan olarak kodlandı. Böylece dosya teknik bir enerji meselesi olmaktan çıkıp varoluşsal güvenlik krizine dönüştü. İran açısından bağımsızlık ve caydırıcılık, ABD açısından yayılma ve tehdit algısı. 2000'li yıllara gelindiğinde Ahmedinejad dönemiyle birlikte uranyum zenginleştirme programı uluslararası gündemin en üst sıralarına tırmandı. Gözler artık müzakere, tehdit, savaş, yeniden müzakere döngüsüne kilitlenmişti. İran'la E3 arasında başlayan görüşmeler zamanla ABD, Rusya ve Çin'in katılımıyla P5+1, E3+3 formatına evrildi. Fakat süreç somut bir sonuç üretemeyince diplomasinin dili sertleşti, umut boşluğu yaptırım tehdidiyle dolduruldu. Tam da bu atmosferde Türkiye, 2000'lerin sonundaki aktif diplomasi çizgisini İran nükleer dosyasına taşımak istedi. Brezilya ile birlikte inisiyatif aldı ve Mayıs 2010'da Tahran'da bir takas anlaşmasına varıldı. Anlaşmanın özü şuydu: İran'ın elindeki düşük düzeyde zenginleştirilmiş uranyum stokunun yurt dışına gönderilmesi ve karşılığında nükleer yakıt temini. O günün şartlarında bu, krizin diplomasiyle çözülebilmesi için ciddi bir fırsat olarak görülmüştü. Fakat burada kritik kırılma yaşandı. Türkiye ve Brezilya'yı bu yönde teşvik etmiş olmasına rağmen Washington, anlaşma sağlandıktan sonra rotayı uzlaşıdan yeni yaptırımlara çevirdi.
Kendi müttefiklerinin ortaya koyduğu diplomatik kazanımı sahiplenip yönlendirmek yerine, BM Güvenlik Konseyi'nden İran aleyhine 1929 sayılı ağır yaptırım kararının çıkmasına öncülük etti. Bu tercih yalnızca bir metnin kaderini değil, İran iç siyasetinin dengelerini de etkiledi. Müzakereyle sonuç alınmıyor algısı güçlenirken, devrim muhafızları ve Şahin Kanat daha da konsolide oldu. İran'ın tepkisi ise çift yönlüydü. Bir yandan Orta Doğu'da daha aktif askeri tedbirlere yönelirken, diğer yandan nükleer programın görünürlüğünü azaltacak adımlar attı. Fordo gibi yeraltı tesislerinin hızla öne çıkması teknik bir tercih olmaktan çok stratejik bir mesajdı. Baskı arttıkça program daha derine iniyor, denetim zorlaşıyor, pazarlık alanı daralıyordu. Bugün Trump yönetimi içinde saldırıdan sonra ne olacak sorusunun netleşmemesi aslında bu uzun hikayenin güncel bir yansıması. İran dosyası yalnızca İran'ı hedefleyen bir dosya değil, aynı zamanda Washington'ın strateji üretme kapasitesini, müttefikleriyle uyumunu ve krizi yönetme refleksini test eden bir ayna. Ve o aynaya bakınca görünen şey şu: nükleer kriz çoğu zaman nükleer olmaktan çok güven ve öngörülebilirlik krizidir. Bu kriz derinleştikçe sahada sertleşen dil masayı zayıflatır, masa zayıfladıkça da sahada risk büyür. Taleplerin ağırlığı ve nihai hedef uyumsuzluğu. ABD'nin güncel beklentileri 3 ana başlıkta toplanıyor. 1. Zenginleştirmenin tamamen durdurulması ve stokların ülke dışına çıkarılması. 2. Balistik füze kapasitesine ciddi sınırlamalar. 3. Bölgesel vekil ağlarına desteğin kesilmesi. Bu paket, İran açısından yalnızca bir silah sınırlaması değil, mozaik savunma doktrininin üç ayağını hedef alan bir çerçeve. Tahran bunu doktrinin tasfiyesi olarak okuyor. Böyle olunca müzakere masası, rejimin iç meşruiyeti ve devrimci iddiası açısından varlık yokluk ikilemine dönüşüyor. Umman neden? Maskat'ın tercih edilmesi tesadüf değil. Umman, arka kapı temaslarında güvenilir bir arabulucu olarak biliniyor. Düşük görünürlük, düşük gürültü, düşük bölgesel rekabet. İran açısından da algı katsayısını minimize eden bir zemin. Türkiye'de yapılacak bir müzakere hem yüksek görünürlük hem de çoklu aktör baskısı anlamına gelebilirdi. Umman, tarafların birbirini test ettiği, kozlarını tarttığı bir laboratuvar işlevi görüyor.
Sahadaki mesajlar, dolar kıtlığı ve sert güç. ABD Hazine Bakanı'nın ülkede dolar kıtlığı yarattık sözleri ekonomik baskının bilinçli bir strateji olduğunu gösteriyor. İran'da banka krizi, para biriminin serbest düşüşü ve enflasyon sarmalı sokak protestolarıyla birleştiğinde Tahran üzerindeki baskı artıyor. Aynı anda CENTCOM komutanının Maskat'a gelişi ve İsrail askeri istihbaratının Washington temasları diplomasi masasına sert güç gölgesi düşürüyor. Bu tablo İran'a iki mesaj veriyor. Ya anlaşmayı kabul et ya da daha beterine hazır ol. Ancak Tahran da biliyor ki teknik gibi görünen talepler günün sonunda caydırıcılık mimarisini çökertebilir. Bu yüzden müzakere tasfiyeye razı olmak anlamına geliyorsa çatışma riski artıyor.